P M Akademi kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. İyi seyirler. Bu videoda ideal erkek kimdir? O kişinin evlilik için doğru olup olmadığını nasıl anlarsın? Bunları altı maddede seninle paylaşacağım. Şunu belirtmeliyim ki karşındakinin seni hak ettiğinden emin olmak istemen kadar doğal bir şey yok. Çünkü maalesef hala genel anlamda ataerkil bir toplumda yaşıyoruz. Bu durumda senin de kılıçlarını kuşanıp gelecek hamlelere hazırlıklı olmak istemen kadar doğal bir şey olamaz. Şimdi ideal kişi kimdir? Hayatındaki kişi senin için doğru kişi mi? Bunları sormadan önce kendinde halletmen gereken bir takım şeyler var. Kriterlerini belirlemek gibi. Bunun için kendini tanıman ve ne istediğini bilmen gerekir. Yanlış duymadın. Hayatındaki adamın iyi bir eş olup olmayacağını anlamak için kendine sorman gereken kocaman bir kendimi ne kadar tanıyorum, hayattan ve karşımdakinden beklentim ne diye sorman gerekir. Sorduktan sonra bir de bunlara dürüstçe bir cevap vermen gerekir. Lütfen iyi dinle ve karşındakinin doğru kişi olup olmadığını analiz et kafanda. bir. Arkadaşça sohbet edebiliyor musunuz? Sohbeti sarıyor mu? Aranızdaki iletişim güçlü mü? Can kulağıyla dinliyor mu seni? Bu sorulara dürüstçe verdiğin cevaplar aranızdaki ilişkinin geleceği hakkında önemli sinyaller verebilir. iki. Oyun bağımlısı olması. Eğer böyle biriyle berabersen üç kere, beş kere, hatta çekinme on kere daha düşün. Oyun bağımlıları için oyun oynarken geçen süre beş dakika ama aslında o üç saattir. Karşındakinin oyun bağımlısı olup olmadığını nasıl mı anlarsın? İlk fırsatta sürekli oyun oynamaya gidiyorsa dikkat! Hayatındaki kişi oyun bağımlısı olabilir. Böyle kişiler oyun oynarken sorumluluklarını unutabilirler veya umursamayabilirler ki bu da evlilikte karşılaşmak istemeyeceğim bir durumdur.
üç. Ailesiyle senin aranda doğru bir denge kurması. Seni ailesiyle tanıştırdıktan sonra tanışma aşamasında ailesiyle senin aranda doğru bir denge kurması gerekir. Bu dengeyi kuramazsa kendini ailesine karşı bir nevi ispat çabasına girerse uzak durmanı tavsiye ederim. Türkiye'de evlilikler iki kişi arasında değil, aileler arasında yapılıyor. Eminim bunu çoğu kez duydun ve gülüp geçtin güzel arkadaşım. Aileler erkek çocuklarını eksik yanlarını kapatmak için piyasaya oğul sürüyor sanki. Gerçek şu ki evlilik kişisel gelişimini tamamlayamamış kişilerce yapılınca o masallardaki mutlu sonla bitmiyor. O üç elma düşüyor evet ama kafaya. Evlenince romantizm filan karşındaki o dengeyi kuramadıysa bekleme güzel arkadaşım. Nedense taraflardan birinin kök ailesinden biri ya da birkaçının sana karşı eli belinde oluyor. Hmm. Evlenince ortalama bir aileye gelin olunca siz siz olmuyorsunuz adeta. Olağanüstü bir gelinlik bekleniyor içten içe ona göre. Kıyaslamalar, ah aman kıskanmalar mı dersin, göz süzmeler mi istersin, laf yarıştırmalar, aman tanrım, oh my god. Ortalama bir hayat bile yaşayamıyorsun. İttire kaktıra belki. Bilemedim şimdi. İyisi mi? Bu durumla karşılaşma sinyali çaktıysan kaç. Koşarak topukları... Neyse neyse devam edelim. Aileler demişken gelelim şu ailelerin karına söz geçirmelisin olayına. Bununla ailelerle tanışma faslında karşılaşma ihtimalin olabilir. Üzgünüm. Adam karısına veya kız arkadaşına sözünü geçirsin kardeşim, ona bir şey dediğimiz yok ama ona da söz geçsin değil mi? fifty fifty. Saksıda yetişmiyor bu kız milleti. Şamaroğlanı gibi. Ne öyle? <laughs> Adam özgüven serüvenini karısı üzerinden tamamlayacak sanki dediğinizi duyar gibiyim. Kadının veya erkeğin kök ailelerinden birinin yönlendirmeleri yüzünden çiftler birbirinden zamanla soğuyor, aileler dağılıyor. Aileler dağılınca çocukların kalplerinde onarılmaz travmalar yaratıyor bu durum. Kim oğlunun, kızının mutsuz olmasını, yavrucaklarının da aynı kaderi paylaşmasını ister diyeceğim de. Neyse, onlar hep o ama ile başlayan haklı olma hastalığına tutulmuşlar bir kere. <laughs> Unutun gitsin.
Diyeceğim o ki duygusal olgunluğa erişememiş erkeklerden topukları vura vura. Lütfen. dört. İdeal bir ilişki kadının harika hatlara sahip olduğu, erkeğin ultra yakışıklı olduğu bir ilişki değildir. Çünkü yakışıklılık veya vücut ne kadar güzel olursa olsun bir süre sonra aynı evin içindeyken çok sıradan, olması gereken bir şeymiş gibi gelecektir. İlk maaşını hatırla. Benzersiz bir mutluluk vermişti, değil mi? Sonra ne oldu? Alıştın ve olağan bir hal aldı. Fiziksel çekicilik de tıpkı böyledir. Önemlidir ama neticede standarttır. Bu yüzden bunlar sadece tamamlayıcıdır, bizden söylemesi. beş. Davranışlarla konuşmaların tutarlılığı. Karşındaki kişiyle istediğin kadar konuş. Konuşmak birçok konuda paylaşımını arttırabilir ama dikkat, bu geçici olabilir. Karşındakinin ağzından çıkanlarla davranışlarının doğru orantılı olduğundan emin ol. Arkadaşlarıyla birlikteyken ki o, ailesiyle birlikteyken ki o, iş yerindeki çalışma arkadaşlarıyla birlikteyken ki o, sen söz konusu olduğunda aynı çizgide ve özende olmalı. Değilse emin ol ayrılarak uzun vadede kazanan sen olursun güzel arkadaşım. Yolun başındayken bırak gitsin. Onu tanıman için onunla oturup detaylı bir konuşma yapman veya günlerce konuşman onun gerçek kişiliğini anlamanda ne yazık ki yeterli olmayabilir. Karşındaki kişi seni sevdiğini söyler. Hatta senin için çok büyük fedakarlıklar yapabileceğini vesaire vesaire sıralar durur. Ve sana kendini beğendirmek, kabul ettirmek için ideal biri gibi davranır. Yani sevgili arkadaşım, onunla konuşarak onun gerçek kişiliğini tanıyamazsın. Karşındaki ne kadar kibar olursa olsun onu sözleriyle değil, davranışlarıyla tanırsın. Bir restoranda veya kafede sipariş verirkenki ses tonuna, çalışan kişilerle diyaloğuna dikkat et güzel arkadaşım. Onları kendinden aşağıda mı görüyor? Veya iş yerindeki çalışma arkadaşlarından bahsederken kendisiyle aynı statüde olmayanlara karşı saygısızca mı davranıyor? Bunlar önemli sinyaller. Kendisinden alt statüdeki çalışanlara karşı duyarlı davranması, onları diğer kimselerden ayırmaması doğru kişi olduğunun sinyali olabilir.
altı. Yalan söyleyenler. İrili ufaklı, gerekli gereksiz yalanlar söylediğini yakaladıysan yol ver arkadaşım. Evlilik konusunda olgunlaşmamış, sorumluluk almaya yatkın olmayan birini büyütmek için uğraşma güzel arkadaşım. Hayat hala çok güzel. Neden birileriyle uğraşasın? Seninle gülüp eğlenmeyi bilmeyen, enerjisinin önemli bir kısmını seni mutlu etmek veya seninle mutlu olmak için harcamayacak birine neden bunca emek? Evlilik hala kutsal. Dünden bugüne bir şey değişmedi. Eğer doğru çizgideysen tabii ki. Ve tabii sadakat, dürüstlük bu işin özü. Dediğim gibi uğraşma, hazır gelsin. Full paket değilse de bir çizgisi olsun, gözü tok olsun mesela. Gelmiyor mu? Zamanı var. Allah seni yaşanacak kötü şeylerden koruyordur belki de. Yukarıdakine inan. Evlilik bir deneme yanılma serüveni değil, uzun bir yol. Hayatındaki kişi buna değer mi diye bir sor kendine. Ortası yok. Mutsuz olmaktansa boşanmak tabii ki mübah. Ama boşanma ile sonuçlanacak bir evlilik için beraberlik sürdürmenin anlamı yok güzel arkadaşım. Peki ideal eş kim? Hadi hep beraber bir daha bakalım. Mayası iyi olan, dürüst, çalışkan, ahlaklı bir insan olmasına dikkat et. Davranışlarıyla, konuşmalarıyla, daha doğrusu davranışları konuştuklarını destekleyen, tutarsız olmayan biridir ideal eş. Ve tabii ki bağımsızlığını kazanmış olması, duygusal olgunluğa ulaşmış olması, karakterinin sağlam olması gibi erdemlere sahip olmasına dikkat et. Bir erkekte bunlar yoksa ve sen hala onunla olmak istiyorsan sen bilirsin güzel arkadaşım. Bugünlük bizden bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.